Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle birbirimizi ne kadar çok tanıyoruz challenge yapacağız. Arkadaşlar videonun uzun olmasını istemiyorum, o yüzden hemen başlamak istiyorum. İlk sen başla Murat.
Taş kağıt makas yapalım abi.
Tamam abi.
Dur. Taş, kağıt, makas.
Yendi. Arkadaşlar ben soruyorum lan, değil mi? En sevdiğim yemek.
Et.
Değil. <laughs> Arkadaşlar benim en sevdiğim yemek şahsen yoğurtlu makarna. Eksi bir puan.
Aynen.
Sen soruyorsun gene.
Sorayım. En sevdiğim renk.
En sevdiğim yemek. Mavi.
Aynen.
Doğru. En sevdiğim meyve.
Kolay ya.
Geçen gün yedik ya lan.
Erik.
Meltem Koleji'nde. Ondan önce.
Dut.
Doğru arkadaşlar, dutu seviyorum.
Kara değil mi?
Aynen, kara dut bir ayrı bir bütün.
Bir de yerken şey oluyor ya arkadaşlar. Kapkara oluyor böyle. Kapalı mavi gibi bir şey oluyor. Lacivert gibi bir şey oluyor.
Yumuşak yumuşak.
Aynen arkadaşlar. Şimdi sıra kimdeydi Mert?
Sen de.
Ben mi soruyorum? En sevdiğim araba.
Mercedes.
Ha, bilemedim daha.
Değil.
Doğan.
Ne?
Bumblebee'nin arabasının markası ne?
Camaro.
Ya.
En sevdiğim araba. Ben soruyorum sana. Her yerde konuştuğum araba. Büyüyünce alacağım.
Chevrolet.
Ama ne?
Camaro.
Ne işte? Chevrolet değil. Camaro CC gerizekalı. Hadi doğru sayalım.
CC diyor ya. Oraya kadar gitmiyor.
Sen soracaksın.
En sevdiğim hayvan. Kuş hariç.
Kuş hariç köpek. Kısacası it.
Sıra kimde? Sende. Sor.
Arkadaşlar bu sorudan sonra video bitecek. <laughs> Aklıma soru gelmiyor. En diye geçiştiriyorum. En sevdiğim oyun. Zula hariç.
Zula. Zula hariç.
<laughs>
The Forest. Değil mi?
Aynen arkadaşlar, The Forest'ı tavsiye ederim. Adada kalıyorsunuz. Böyle tek başına uçak kalıyor.
Adada zor bir yaşam arkadaşlar kısaca.
Online de olabiliyor arkadaşlar.
Multiplayer.
Bu videoda arkadaşlar kuzenim çekiyor. Kuzey, tanıt kendini.